Evet, şöyle bir halamın evini gezdireyim sevgili takipçiler. Halam da yeni yaptı. Normalde Ankara'da yaşıyordu. Eniştem emekli oldu. Köye geldi. Tavuktu. Bilmem neydi. Muhteşem bir ev yaptı. Şöyle bir girişine bakalım. Maşallah çok güzel bir evi var. Şöyle bakalım neler yapıyorlar içeride. Şöyle bir giriş koridoru var kocaman. Çok büyük bir ev yapmış. Burası salon. Halamın şimdi içeride benden haberi yok. Onları sessiz bir şekilde video yapacağım. Burası salon galiba. Ben de bir kere gelmiştim ama burası banyo. Yine burada ayrı bir odası var. Yine halamın çok güzel olmuş. Bakın böyle bir köy harika şu işlemelere bakar mısınız? Güzel bir köşe yapmış yine. Çok muhteşem. Şöyle halamın evini. Aslında çok güzel evler vardı. Sizlere göstermek istedim ama onları yine kısa kısa videolar yapacağım. Çok büyük gerçekten. Yine burada bir odası var. Burası yatak odası galiba. Yatak odasına girmeyelim. Çok güzel olmuş. Şöyle mutfağına girelim. Halamın mutfağında bir tane kanepesi, koltuğu var. Şöyle bize yemek hazırlıyor. Şöyle masa sandalye atmış. Ve balkondan, bakın mutfak balkonundan şöyle köyü bir göstereyim. Kuş bakışı görüyor musunuz arkadaşlar? Burası mutfak balkonu. Tabii ki burada yaşam daha bir farklı. Burada şimdi annem, halalarım, kız kardeşim. Kapıyı tabii ki açamadım. Hala kapıyı açsana, ben açtım. Şu büyük halam madımak topladı. Hala selam ver. Bu küçük halam. Evini gösterdim hala. Hala seni şöyle net alayım.
Ver bakalım.
İşte halamın evini göster. Bu annem oturuyoruz. Arkadaşlar burada yaşa kaç sene ömrüm uzar bilmiyorum ama herhalde bir 10 sene fazla yaşarım ben burada.
Lütfen evli olsun gitmem vallahi.
Vallahi hala ben burada 10 sene fazla. Burası balkon arkadaşlar. Evet, balkonda şimdi rüzgar esiyor.
Öyle oralar kılıyorum ki mal yok ben.
Hoş sohbet. Baksana çok güzel.
Halam.
Ha, halam ne diyor?
Halam diyor ki, şimdi dedim sen zamanı diyor gidiyor dedim.
Ha.
Ekmek edin de götürün diyor.
Olur.
Vallahi ekmek edip götürün.
Hala, hala olmak başka bir şey. Canım halam, çok seviyorum seni.
Görümcem yok, kıskanıyorum sizi ben.
Hala, hala ne kadar gelin. Herkes gelin görümce elti çok anlaşamadıklarını söylüyor ama bizde hiç öyle bir şey yok. Elti kardeş, görümce kardeş. Bizim ailemiz çok güzel ya. Biz çok mükemmel bir aile. Bak mesela annemin görümceleri ama kardeş gibi, eltileriyle kardeş gibi. Biz niye böyle değiliz bilmiyorum. Şimdi gençlere ne oldu hala? Ben size çok özeniyorum. Bizde küslük, kavga, dövüş yok elhamdülillah. Halalarım kurban olayım.
Görümce dostu hiç geçinemez.
Annem diyor ki görümce olsa elti olsa geçinemezdi. Biz çok... Anne gerçekten anneme de eltileriyle görümcelerle olan ilişkisini gerçekten kıskanıyorum. Ne kadar güzel. Hala ne kadar yengenize değer veriyorsunuz ya.
Anne ne dedi Nurcan oğlum? Ben gurur duydum.
Ne dedi?
Vallahi gurur duydum.
Dün de Ayşe teyzem dedi.
Ne dedi annene Nurcan?
Ne dedi?
Benim de annemden babamdan ilerler.
Ben de Gülcan yengem inanmıyorum, ben de Gülcan yengem için aynı şeyi söylüyorum.
Kendi yüzünden.
Bak ye.
Büyük hala.
Halam yoruldu. Hala ne oldu hayırdır?
Aa, yoruldum acaba atmaya başladım.
Hala?
Sırtını rüzgar çarpıyor. Hala kıyamam ben sana.
Halacığım ekmek sen de bize yapar mıydın yapsaydık?
Neyi? Allah alayını oturun. Daha gelin aklımdan
Bak insanın bir...
Yo yo.
geçmiyorsa şunu yemeye ermeyin diyeceğim.
Onu demi.
Şuna beşer ekmek
Öyle.
Onu demi.
herkese ıslatsın.
Burada yardım eder miydin diye.
Öyle değil kız.
Eder miyim?
Hala olmak başka bir şey değil mi hala?
Ya ben mi diyeceğim?
Hala sen nasıl bir halasın?
Ben bir şey demiyorum.
Hala nasıl bir halasın?
Ben bak bak işte nasıl ya
Ben bir şey demiyorum.
Hala nasıl bir halasın?
o elerdin diyor bak şimdi.
O halan otururdu şimdi bak. Ya, öteki halan.
Ben de avuçladım saldırdım.
Madımak, oy madımak. Bu iyi madımakmış ha.
Dallarından şey.
Öyle değil mi?
Yo yo sen şey o yenmez.
Öğret ayıklamayı. Nasıl ayıklayacağım?
O yenmez öyle bak.
Tamam göster.
Şöyle şöyle ayıklayacağım bak.
Yunus diyor ki ben senden koya gitmem gidince gelmiyorsun sen diye
Bak bak.
Gelince mi var şu köyde?
Silivri'ne indim.
Benim de gidesim yok.
Kız şu kadar arasının ucunu alıyorum ben. Bakayım sen yine. Oo yeni mi şu senin şu?
Ha oraya almıyorum.
Değnek o.
Bu değneğiymiş. Şurası.
Evet. Orayı ta dibine elleme. Küçükler be küçüğünü elleme.
Ana Güle buradan da Güle inek mi yanına?
Geç kalıyor bak.
Yürü gidin ya.
Geç.
Hala kolay gelsin, ne pişiriyorsun bize?
Sağ ol.
Ay canım kurban olayım.
Pilav yapıyor.
Hala evini gösterdim, çok güzel çektim. Halam bize soğanlı pilav yapıyor.
Biriyle konuştu.
Sen burada da hiç akıl.
Almadı hala.
Kaç kişi? Vallahi doldurdum aldım.
Oo.
Niye ne oldu yine?
Niye ne oldu?
Hadi gel. Hadi.
Hadi kalkın, hadi, hadi, hadi bırak elini yıka.
Hadi hala.
Heh.
Bırak hadi gel şuraya.
Hadi.
O internete neyin atacak onu?
Yo hala hadi.
Fasulye yanına al ekmekleri.
Ben size
Ben şunu hiç yememiştim. Dur bunu.
Hala sana fasulye mi koyayım
O ne otu?
Bunu ablam yiyormuş.
çorba mı diyorum ben sana?
Bu hardalmış.
Aha, aha şu hardal bak, şu
Ben bu hardalı.
Ha?
asel hardal, şu kara hardal.
Bu ne hardalı?
Çorba yok. Fasulye mi koyayım
Bu hardalı ben hiç yemedim.
O acı ama çat sen aldın mı?
pilav mı diyorum.
Hepsinden koy işte.
Çatal mı almadın? Ben de kaşık getirmişim, o da kaşık getirmiş.
Ben bu hardalı hiç yemedim. Bakacağım bu hardala bak.
Bir elimden tutaydınız.
Evet yemeklerimizi yedik. Şimdi çaylarımızı içiyoruz, gidiyoruz.
Ablayım.
Şöyle bir çay sohbeti.
Sonra da irken niye çekmedin?
Çektim sizi ben.
Her şey çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Çok güzeldi hala her şey.
Afiyet olsun vallahi de.
O bulaşıkları da yıkayayım ben de öyle gidelim.
Çayı da çektim.
Hii, vallahi ben bulaşık ne yıkattım.
Vallahi.
Benim elim kırık mı yıkarım ha, kalkar yıkarım. Tavuklarımdan korkuyorum ben.
Manzaraya bak arkadaşlar.
Unuttum tavuklarını.
Hem çay.
Salmıyordum. Bir yere
Dışarı bak.
Balkon manzarası bakar.
giderken kapatıyorum. Tilki var, ikisini yedi.
Bak koyuyorsun kendin bakıyorsun buralara.
Dubleks ev ne? Ay pardon.
Yok geç koyuyorum. Bulaşığımı yiyorum, evimi toparlıyorum, öyle koyuyorum. Ya da bir tilkinin
Aa, bak
Evet yemeğimizi yedik.
namazını kılınca koyuyorum, ezenece.
Kenara bak, töhmetine bak.
Çayımızı içiyoruz ve şimdi yavaş yavaş
Hala böyle
Zaten
kaçıyoruz.
asınca kuruyor mu?
birini yatırdım, kurt yatırdım.
Hala bu patlıcanlar, biberler burada kuruyor mu?
Bakar mısınız manzaraya?
Kurmaz mı? Ben onu içerideydim, rütubetlendiyse diye dışarı getirdim.
Hayır böyle buraya asınca kuruyor mu diyorum.
Şuralara seriyorum canım, kurumaz mı? Nasıl kuruyor hem de.
Bu biber ne zamanın biberi hala?
Yem.
Geçen seneki mi bu seneki mi?
<laughs> O biber kuzden aldıydım. O kadarını Ankara'ya götürdüm. Çoğu ondan da çoğu. Bir...
Yavaş yavaş çıkalım ya Allah ya Bismillah diyelim.
Hadi evet.
Hala sen gelmiyor musun İstanbul'a?
Hadi gidelim.
Nasıl geleyim halasına?
Manzarada çay içiyoruz.
Alan Ankara'yla köye gelemiyor.
Nasıl geleyim? Ankara'dan dediği gibi köyden Ankara'ya gidemiyor. Ankara'dan köye gelemiyor. Ama kışın yazacı işte.
Uzun yol. Evet sevgili takipçiler, şimdi
Biz de artık kurbanda
Bu yıl benim kaç kere İstanbul'u gönlüm çekti de
çayımı içeyim.
kurban Ramazan kurban.
gelemedim.
Bunlar sohbet, muhabbet, annem, halalarım.
Abim ne inşallah.
Güzel bir gündü köyümüzde.
Bir düğün müğün olmayınca gelinmiyor.
Manzaraya bayıldım.
Sen de bir şeye gelme artık da.
Evet sevgili takipçiler.
Sanki hasta gel olmayınca.
Yine de hastaya tokele gelinmiyor, ölüye diye diriye gelinmiyor işte.
İki tane halam var. Birisi madımakta yıklayan, bir tanesi de diğer halam.
Biz bir hafta Ahmet için gelmedik. Gelciydik, erken geldik.
Evet, videomuzu dışarıda bitireceğiz inşallah
Senden aldım. Şey Şahin amcamdan aldım
Hı?
giderken.
çocuklar. Şahin amcamdan aldık dedi.
Kim? Şöyle 1,5-2 milyar, 3 milyar para verdi Deniz şöyle tanıdıklarına neyin de aldı.
Hoş sohbet devam ediyor.
He öyle diyorlar.
Pek çok deniz pirinç alıyor. Öteki de aldı.
Yok yok Şahin amcamdan aldık dedi.
Biri geliyor, bizden alırlar.
Çocuklar hep ondan aldık dedi.
Biz onların bulgurlarını, salçalarını telefon ediyorlar. Değirmenden, değirmenciyle de konuşuyorlar. Biz alıyoruz, götürüyoruz.
Ha, ne yapacaksın? He.
Hem de arabamız ecik ufaldı gayrı. Önce araba büyüdü, dinemiyorduk. Yalnız Deniz'in oğlunun yiyecekleri buradan biz telefon edince götürüyor yine.
Ha, hasta olduğu için öyle mi?
O hasta ya, koy ürünü yesin demiş ya doktor.
Görüşürüz inşallah. Hoşça Videomuzun devamını dışarıda çekeceğim.
Buradan ne isterlerse götürüyor.
Çay içmeye devam. Geç sizlere benim izin.
Daha çok hizmetlerim işte.
Hı? Hizmetlerin evi de çok güzel.
Yeşil ev işte.
İçi çok
Çok güzel ev.
Mavi mavi.
güzel oranın.
Mavi onlar arkada Haşim'in. Onun arkasında şu anda Muhittin'in.
Arkasında Haşim'in var, onun ardında şeyin var.
Haşim'in he. Muhittin'in var.
Neydi sen? Ece abi de yatıyor. Bir kamyon şey yıktırdı, demir yıktırdı.
Salami. Şeyin helmet aman Ferhan.
Bir kamyon.
Orhan'ın evi niye öyle yarım kalmış?
Hala çayın işte öyle ayıkla ya. Aşağıda ayıklarsın.
Orhan.
Gel iki muhabbete katıl.
Ne içsek yarım kalmayıp da.
Oğlum siz yapıyorsunuz.
Filiz'in değil o şeyin, Güllü'nün.
Neyin muhabbetine katılıyor?
Bu yandaki Güllü'nün, Filiz'inki yapılı.
Koy tarif et. Biz koyu bilmiyoruz. Bak anlatıyor Ayşe halam.
Filiz'inki dayalı.
He, koyu.
Ben girmedim
Koyu sen bilmiyorsan ben hiç
Şuralar bu onun Fahri'nin evi
Cemil'e
bilmem.
bak.
girme kaç kere oturduk kapıda.
Sen çok geliyorsun. Sen nasıl koyu bilmiyorsun hala?
He.
Güllü'nün evine girdim. İyi?
Şu halam diyor ki ben koyu sen bilmiyorsan ben hiç bilmem diyor. Ben daha koyu nereden bileyim? Yeni yeni öğreniyorum. Ayşe hala anlat sen koylu oldun.
Ben sorsan hepsini bilirim koyda bilmediğim yer yoktur.
Ben valla orada Sariye gelin evi var onun arkasında.
Gitme.
Evler kimin işte benim aklıma gelen bu.
Seyhan evi de güzel anne değil mi tip olarak?
Çok güzel madımak var orada şöyle kazarsan.
He?
Çok güzel yeri güzel.
Ama siz madımağı avuçladınız.
Şöyle yapılgan geri gibi geliyordu ama adama.
Ne diyor ya?
Bu zor oluyor. Bunu ayıklaması pek zor oluyor.
Yani içine girince çok güzel ev.
Siz avuçlayınca da ben avuçladım. Ben yoksa tek tek topluyordum.
Ben bir çay daha içeyim.
Ama sen bize neyi baktın ben?
Hala onu mu bekleyelim?
Çayını niye içmiyorsun?
Çekmeye gittim dedim ben sana diyordum vallahi.
Evet, video çektim. Haydi halacığım ellerine sağlık.
Hadi.
Her şey için teşekkür ederim.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Hoşça kal, sağlıkla kal.
Hadi hala.
Hadi.
Halacığım sen de her şey için teşekkürler. Fatoş hala sana söylüyorum. Hadi halam her şey için sağ ol.
Güle güle.
Hadi. Haydi güle güle gidin.
Teşekkür ederim. Enişteme çok selam söyle.
Sağ selamet.
Haydi binin.
Hepinize selam söyle.
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Kız şunları bagaja niye koymuyorsunuz kız?
Ben koyacağım, bagajı yerleştireceğim hala.
Bakalım bir şey bura çok sıcak koysun bagaja.
Gel gel.
Bu kapağı biraz
Getir getir Fadime oraya koyma. Bağlı bir seni birbirine getir.
O un dökülmesin ne iyi yıkacak sıkıştır da kıyılarını.
Getir. Birbirine yanlış bagajı ya.
Ben boşaltacağım, atın arkaya.
Ha. Oldu.
Bagajım şu at at buraya at getir.
Uy.
arka sıcak diye koymuyorlar, çok sıcak.
Yok bir şey olmaz sonra şimdi ben açarım camları. Direkt kaysana. Kay direkt. Madımaklarımızı aldık. Halalarımızla vedalaştık.
Hadi varsın ha.
Ver bıçağı verin o sarı bıçağı.
Üst üste koyma yere at oraya yere at.
Halamın sarı bıçağı vardı direkt.
Üst
Neyse burada sen.
He he orada
üste koyma üst üste koyma.
Hala yanına gidiyorum ben burada.
arabada dedi ya dileğe verdiydim. Ben başka bıçak yok burada.
İyi ben de geliyorum peşinden
Ben
Ben önden gidiyorum.
hadi.
kimden ne isteyeyim bir soğan
İyi.
Ben önde oturuyorum.
doğrasın.
Evet sevgili takipçiler, şimdi gidiyoruz.
Abi.
İyi.
Veda zamanı.
Hadi kız.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
İyi hadi güle güle gidin hadi.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Hadi öpeyim seni.
Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Like'lar sizi bekliyorum.
Şey nerede?
Hadi Yunus'a çocuklarına
Ben bilmezsem
Hoşça kalın,
selam söyle.
bıçağı bir alayım mı?
sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdi vedalaşıyoruz.
Abine selam söyle hadi.
Yedik, içtik.
Allah sağlık sıhhat versin vücuduna da şeyine de boğazına da
Hadi Allah razı olsun hadi.
Amin.
kurban olduğum Allah.
Amin halam. Ellerine kollarına sağlık.
Oo bıçak yanmış yanmış.
Çok teşekkürler.
Hadi ben.